Çocuklar, ben çikolatalı bilinç yapıyorum bugün. Yani yumurtamızı atıyoruz. Karıştırıyoruz. Yemeğimiz, iki kaşık şekerimizi döküyoruz yemek. Karıştırıyoruz. Yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. İki yemek kaşığı sıvı yağımızı döküyoruz. Kaşık kabartma tuzumuzu. Tuzumuzu döküyoruz. Bardak sütümüzü. Hop. Döküyoruz. Suyumuzu döküyoruz. Hadi dur. Yeter abi. Biraz şey oldu ağırlık. Bunu açıyoruz.
Ter.
Dökmemiz için kapağını derlik ve çiçeği. Dökmeyi kolay olsun. Üzerine bile çikolata koyuyoruz. Bundan döküyoruz. Yapma. Bunlara.
Bunları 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 bunları.
Devam ediyoruz. Çıkarıyoruz.
Ve yaptım. Ne kadar akışkan. Gördünüz mü?
Bakalım Açelya'nın yaptığına.
Hmm, mis gibi.
Gördünüz mü? Mesela bak. Bakın yapışkan.
Akışkan mı kızım?
Evet. Anne şurası yırtık.
Bakalım.
Ama yiyeyim mi? Anne.
Yiyebilirsin. Bakayım nasıl yapmış kızım.
Evet.
Bakın görüyor musunuz nasıl yapmış kızım? Ellerine sağlık kızımın. Ve afiyetle kızım yiyor.
Anne ben bunu size yaptım.
Abisi bak gördün mü? Bize yapmış kızım.
Evet, hem de çok akışkan bakın.
Onun için de olmayabilir, sadesidir o.
Evet, bu sadeymiş.
Güzel kızım. Hadi öptüm seni kızım, ellerine sağlık.
Anne elim acıyor.
Görüşürüz.
Elini de yaktın değil mi? Görüyor musunuz? Birazcık elini de yaktı Açelya. Siz biraz dikkatli olun, tamam mı çocuklar?
Bir şey diyeceğim. Çocuklar hem kanalımıza abone olmayı ve çan işaretine basmayı unutmayın. Çan işaretine basarsanız attığımız videolardan anında haber alırsınız. Görüşürüz.
Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Beni seviyorsanız beni unutmayın.